Sebile'nin mutfağından, Sebile'nin lezzet durağından hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için çok güzel bir muzlu puding tarifim var. Hemen yapılışına geçeyim. 1 litre sütüm var. 1 yemek kaşığı unum var. 2 yemek kaşığı buğday nişastası kullanıyorum ben. 1 su bardağından bir parmak eksik şekerim var. Bir tane yumurta sarım var. Bunların hepsini güzelce çırpıyorum. Sonra 1 litre sütten bir bardak süt ayırmıştım. Onun içine de muzlarımı koyacağım. Blender'dan geçireceğim. Çok basit ama yemesi o kadar güzel ve hafif bir soğuk bir muhallebi ki anlatamam. Şöyle ocağımın altına alıyorum. Burada bir bardak süt var. 2 tane muz. İsteyen bir tane de koyabilir ama ben muz aroması çok olsun dedim. Bunları blenderdan geçireceğim. Sonra tenceremin içine katacağım. Evet, ben pudingimi çektim ve geldim, hemen ocağımın altını açıyorum arkadaşlar. Kısık ateşte olacak ve ben çektiğim pudingi şimdi öteki sütümün içine aktarıyorum. Güzelce kaynamaya bırakacağım. Ve kaynadıktan sonra bir paket vanilyam var. Bir yemek kaşığı da ister margarin ister tereyağı koyabilirsiniz. İsteyen de koymayabilir ama ben tereyağı koyacağım. Ganajı içinde 100 gram krema, 3 yemek kaşığı bitter çikolata kullanacağım. İsteyen sütlü çikolata da kullanabilir. Şimdi bu güzelce kaynayacak. Muhallebi kıvamına gelecek. Ve devamlı karıştırın. Durdurmayın kesinlikle. Bir de şey söylemek istiyorum. Pudingimizi hep aynı yöne doğru karıştıralım arkadaşlar. Kesinlikle değiştirmeyin. İsteyen ganaj yapmayabilir. Hazır çikolata sosu da kullanabilir. Ben kendim yapacağım. İsteyen böyle sade de yiyebilir. Üstüne meyve parçaları da koyabilirsiniz. Çikolata da rendeleyebilirsiniz. O sizin kendi zevkiniz. Kaynadıktan sonra görüşelim.
Evet, yardımcı olarak oğlum geldi, yardım ediyor. Şimdi ganajımı hazırlıyorum. Şöyle bir kremamın hepsini kullanmayacağım. 100 gramını kullandım. Bunu ocakta biraz erittikten sonra çikolatasını koyacağım. Sonra kaplarımıza koyacağız muhallebimizi. Evet arkadaşlar, benim artık pudingim koyulaşmaya başladı ve bir tık kaynamak üzere artık. Ve ben tereyağını koyacağım. Oğlum gelir misin az? Yardımcı olarak oğlum bu tarafa. Tereyağını ve vanilyasını koyuyorum. Teşekkür ederim. Böyle cıvık olduğuna bakmayın. Kaselere koyduktan sonra muhallebimiz donuyor. Ama muzun kokusu çok güzel çıkıyor. Evet, kaynadı artık benim muhallebim. Şöyle bir dakikada vanilya ile tereyağıyla da kaynasın. Kaselerime boşaltacağım ben. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Evet, ben artık ocağımın altını kapatacağım ve kaselere koyacağım. Evet, benim muhallebim hazır artık. Kaselerime koyuyorum. Cici kaselerim var.
Anne o ne?
Bu muzlu puding Zeynep açım.
Ben de.
Tamam, soğusun yiyeceksin.
O ne? Bardak.
Hı?
Önce bardak.
Evet.
Baba aldı.
Evet.
Hı?
Evet, babacığın aldı.
Ben aldım.
Ganajını da bir saat sonra yapacağım arkadaşlar.
Anne bardak.
Çünkü muhallebinin soğuması lazım.
Anne bardak. Anne bardak. Anne bardak.
Evet anneciğim, sen aldın bana bunu hediye.
Ya. Bardım ben. Baba aldı, ben aldım. Abi. Abi, abi.
Şöyle son kasemi de yapıyorum. Diğerlerini başka tabağa koyacağım.
Olay bu arkadaşlar. Soğuduktan sonra ganajına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben artık muhallebim bir saat geçti ve şimdi ben ganajını hazırlıyorum. Kremamı ocakta erittim. Gördüğünüz gibi ve üstüne 3 yemek kaşığı damla çikolatamı koyuyorum. Onun ısısıyla birlikte eriyecek. Sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Karıştırarak eriteceğiz arkadaşlarım. Çikolatamız az gelirse üstüne ekleme yapabiliriz. Evet, benim ganajım artık eridi. Ve sunuma geçiyorum artık. Bakın koyulaştı. Biraz beklettim ben. 2 kaşık hepsine. Bir saat dolapta bekleteceğim. Sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Tadı da pişman olmayacaksınız. Denenmiş bir tarif. Kesinlikle kulaktan duyma tarifler yapmıyorum. Hem bütçeye uygun tarifler yapıyorum. Hepsini bu şekilde yapacağım. Zaten pudinglerim donmuştu. Ganajım da o kadar geç donan bir şey değil çikolata. Hemen 10 dakikaya o da donacak. Tavada bile donmaya başladı artık. Evet, kaldırıyorum bunu. Şöyle ben kenarlarına muz koyacağım. Muzlu puding olduğu için. İsteyen başka meyveler de koyabilir. Aynı tarifi çilekle de yapabilirsiniz. Kiviyle de yapabilirsiniz. Şöyle çok az da Hindistan cevizi koyacağım tam ortaya.
Bir taraftan da bunu yaparken akşam yemeğimi hazırladım. Pişiyor. Tabii 6 tane kase çıkmadı arkadaşlar. 4 tane daha büyük kase pudingim çıktı benim. Yani göründüğü gibi az çıkmadı. Evet. 1 saat sonra yemeğe hazır pudingim. Beğenilerinizi bekliyorum. Tabii ki abone olmanızı bekliyorum Sebile'nin Lezzet Durağı'na. Bize afiyet olsun. Herkese iyi akşamlar.